Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte Wormax.io oynayacağız. Wormax.io bir yılan oyunu. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Wormax.io'yu fazla uzatmadan başlayacağım. Buradan PewDiePie mı yoksa direkt kırmızıdan seçeceğim arkadaşlar. Siz de bu süreçte like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz birincilik. Biraz hızlı konuştum. Ve Facecam'in geri gelmesinin şeysine bu videoyu sizden güzel bir like patlaması bekliyorum yani. Eee... Burada, burada bu arada <clears throat> görünmezlik var. Yılanımızı aniden durdurabiliyoruz. Onun da örneğini vereyim. Mesela böyle tak diye çarpacağımız anda böyle döndürebiliyoruz. Bu da güzel bir örnek. Mesela yanımızda dev var. Ee, ben onlara dev demeyi seviyorum. Oha lan. Haritanın yarısını kaplamış. Ve biz haritanın çok uzaklarındayız. Şu anda benim facecam'im yüzünden belki göremiyorsunuz. Görmeyin zaten, haritaya ne gerek var. Bakın arkadaşlar, bu bot. Bota ölmeyiz, öldürürüz. Tamam. Böyle free bot yemeklerini de yiyelim. O, o, leziz. Tamam. Ee, oha bak bu, bu bizi büyütüyor anında. Nasıl büyüdük gördünüz mü? Ekran bile uzaklaştı bizden. O kadar deviz ki. Kameraya sığmadığımız için biraz uzaklaştılar. Ee, bu ne? Meksika mı? Bilmiyorum valla. Ama uzaklaşmam gerektiğini biliyorum. Bu adam bizi sarmış. Hadi çıkalım. Bakın şimdi arkadaşlar, örnek olarak gösterdim. Görünmez de olduk. Ee, bu şekilde görünmez olabiliyoruz. yüz altmışıncı sıradayız. Birinci ismini okuyamam çünkü değişik bir ismi var. Böyle bir surat ismi. Nasıl söylesem bilmiyorum. Neyse. Ee, ooo mumyanın zehri gitmiş. Hadi dalalım mumyaya. Hadi. Bu ne lan? Ya, ya şansım hiç gitmiyor adam akıllı. Bu ne, Çin mi ne artık? Kimse öl... Oha lan. Ben bunu velet falan sandım. Bayağı büyükmüş. Oyunda da karakterleri velet diyoruz. İşe bak. Bekle, bu beni yer abisi. Eee... Yine bot var burada. Bottan beslenelim. Selam bot. Nasıl gidiyor? Aa. Hadi geber geber gel. Geber hadi, öl öl. Bu güneş bizi saracak gibi gözüküyor. Ö Bot bile ölmemeye niyetli arkadaşlar. yüz otuz bir sıra, tamam. Ayda. Ben botu saldım abi, o zaman git. Bot ölmüyor. Ya da ben noob'um ya da noob, noob pardon, bot pro. Değişik işler. Ben bayağı tepelerdeyim. Burası full bot dolu. Hadi birazcık aşağı inelim. İniyoruz galiba. Hadi inelim. Ee, iniyor. Oha. Tam mumyanın yanında bir tane örs buldum. Ondan içtim. Birazcık büyüyeceğim. Devam. Bir tane player buldum. Bir tane de örs var. Ee, direkt şu... Aha, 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 aha. Tamam, ilk yılanımızı da sardık arkadaşlar. İlk yılanımızı da sararak öldüreceğiz o zaman. Ha... Öyle işte. Bu oyun böyle oynanır. Ama bizim hedefimiz birincilik. Hadi bakalım birinci olacak mıyız? Bence birazcık büyüdük. Ama koşunca ekran fazla dönmüyor. Hassasiyeti gidiyor. Sensitivity mi ne diyeyim artık. O gidiyor arkadaşlar. Neyse.
Ah ah ay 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 ay. Koşma koşma abisi. Koşma koşma. Aha Be- beleş yemek diyecektim de değil. Yalnız birazcık büyümeye başladık. Ee, ben video dışında birinci bile olmuştum arkadaşlar. Sardık hemen bunu da böyle gömelim mi diye. Az önce ben orada birini gördüm. Var bir hayalimiz be arkadaşlar. Bunun aa adam beni öldürecekti. Bunun kadar büyük olsak ölseydi var ya. Ne içim rahatlardı ama. Ya görünmezliğim yokmuş. Ben şımarmayayım yani. Dalmayayım böyle benden büyük olanlara. Belki birinci olacağız. Direkt bu köpeği de saralım. Ve bu arada arkadaşlar oyunun ismi Wormax.io. Belki siz de indirmek istersiniz. Ee, zaten bilmeyeniniz yoktur. Başlığa da yazdım zaten. Ee, birinci olma çabaları Wormax.io gibi. Yalnız ya şunun güzelliğine bak. Bayağı büyük. Biz de hafiften büyümeye başladık. Mavi sararız. Mavi sararız. Hadi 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 hadi. Ne? Ne? Bizden büyük olan adamı sarmak mı? Adam görünmez olursa burada mahvolurum arkadaşlar. Görünmezlik gücü yok. Olsaydı hemen kaçardı. Tamam arkadaşlar. G G my friend o. Yes. Tamam. Bence öyle artık, direnme. Yes. Şunun güzelliğine bakın. Tam bir görünmez olur falan. Bayağı büyümeye başladık arkadaşlar. Alırız bir hayırlı olsun. Eğer buraya kadar izleyenler yorumlara alırız bir like'ınızı falan. E, yazmayın yazmayın boş verin. Tamam. Bayağı bir büyümeye başladık arkadaşlar. Bundan tam beş dakika geçmiş. beş dakikalık video. Ee, güzel bir beş dakika bence. beş dakika içerisinde bu kadar büyümemiz bile çok güzel. Mesela bunun zehri bitene kadar bunu içime tutabilir. O ben miyim? Ben sandım lan onu. Tamam. Zehri bitene kadar bunu içinde tutacağız. Ne bu? Değişik bir şeye benziyor. Bu arada facecam yuvarlak. Yuvarlak mı yapacağım, kare mi yapacağım bilmiyorum aslında. Tam bilmiyorum ama e, yani bilmiyorum. Şey, tam, tamam konuşmayı unuttum. Aa, beni öldürecekti lan. Sardığım adama ölmek. Zehirli öldü. Oha oha oha. Bu da bayağı büyükmüş. Yani fena değilsin. Ama benim seviyeme ulaşman için daha çok toz yutman lazım ulan. Ve Scorsese. Koş! Koş! Koşun askerlerim. Koşun yiyin. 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 Ah, neyse. Hmm. kırk altıncı sıradayız. Bir dakikada bayağı sıra atladık arkadaşlar. O ne lan? Katliam var. PewDiePie ölecek mi sizce? Yorumlara yazın. PewDiePie mi ölecek, Güneş Adam mı ölecek? Bence Altın Adam ölecek. Ee, PewDiePie de patlayabilir anında. altı dakika. Güneş Adam da öldü. PewDiePie de öldü. Yorumlara yazanların hepsi aks...
Merak etmeyin arkadaşlar. Bir reklam izleyerek eski halimize dönebiliriz. Bayağı da büyükmüşüm lan. Kaçao! Yiyemezsin. Sarardım da onu. Saramadım şu anda. Bu arada böyle oynamak çok keyif veriyor bana. Bir dakika göstereyim de. Tada! Çok değişik. Neyse. Abo abo oyun biraz laglı arkadaşlar. Lag mı desem, bug mı desem. Ee, bence bug diyeyim. Abo abo abo. abo. Oh, tamam. İş korkunçlaşmaya başladı arkadaşlar. Oyun biraz zaten değişik değişik kafayı yedi. Kayıttayım değil mi lan oyununda? Tamam, kayıttaymış. Ne oluyor lan? Az daha, tamam tamam düzeldi. Bunu da biz öldürmüştük zaten, yiyelim. Bayağı büyümeye başladık. Videonun devamında kayıt kesildi. Yani kaydedemiyorum fazla. Şey, kayıt aldığım cihazın depolaması bittiği için yani yapamıyorum, kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, zaten oynadık oyunumuzu. kırkıncı otuzuncuya kadar geldim ben. Belki oraları da kaydetmemişimdir. Gördüğünüz gibi şu anda ekrana koymuşumdur. Ee, neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.